Gece evim değildi. Çünkü bir arkadaşımı görmeye gitmiştim. Yani araç çekilirken onun yanındaydım. O yeni bir arkadaş. İşe yaramadı. Yani biraz ehliyetim olmadan arabama gidip
Anne, ne var? Sen beceremeyeceksin, ben alayım. Ben sıkılırsam bir şey olmaz. Oyun oynayacağım derim.
Hayır.
Tamam al hadi.
Biliyorum.
Sen git odada bekle.
Ben de o gün öğle yemeğinde tuzlu yemeği düşünüyorum. Ne kadar? 5 dolar mı benim? Arabama gitmeme izin vereceksin. Arabama gitmeme izin vereceksin.
Of, Allah'ım sen beni affet, neler yaptırıyorum kızıma ya. Of.
Al.
Ay, aşkım hadi sen git yat artık, tamam mı?
Anne, neden babamın telefonunu kurcalıyorsun? Sen hep demez misin başkalarının eşyalarını karıştırma diye?
Öyle derim değil mi?
Bir keresinden dolabımdan bir şey almıştım, çok kızmıştım.
Haklısın annem, bak ben telefonu buraya bıraktım, kurcalamıyorum, tamam mı? İşte bazen böyle büyükler hata yapabilir. Ama Allah'tan benim çok akıllı bıdık bir kızım var. Annesini hemen uyardım. Aşkım bak geç oldu, hadi sen git artık yat, tamam mı? Bana bir öp önce. Ha, ben de öp. Hadi bakalım. Koş. Koş koş koş. Yapmamalıyım. Çocuğuma iyi örnek olmalıyım. Ama sonra ya zamanında önlem almadığım için yuvam yıkılırsa? Ay kızım boşanmış aile çocuğu olarak daha çok dertle boğuşmaz mı? İyi de yani çocuklara asla yalan söylemeyin diyor bütün gelişim kitapları. Anlıyorlarmış. Ay aman nereden anlayacak canım? Ay yok. Benimki benden akıllı yani, kesin anlar. Ay yok ama dayanamayacağım, bakacağım yani, bu başka bir konu. T'den gelen yeni mesajlar. Silmemiş demek ki bu sefer unutmuş. Benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Çok vicdan azabı çekiyorum. Yarın 11'de hastaneye seni görmeye geleceğim. Seninle konuşmaya ihtiyacım var.
Merhaba. Hakan Bey için mi gelmiştiniz?
Ha evet.
Randevunuz var mıydı?
Yok ama ben zaten bir arkadaşıma refakat etmek için geldim. Ben şöyle şurada oturur beklerim.
Peki.
Değildir herhalde. Çocukluk kadın. Ay yoksa bir de çocuk mu peydahladı bu? Yok canım. Yani ilişkileri bu kadar eski olsa kesin anlardım. Safım ama salak değilim. Bu olabilir mi acaba? İyi de Hakan bu kadar zayıf kadınlardan hoşlanmaz ki.
Raporlar saat 2'ye kadar hazır olsun yalnız. Bir dakika bile gecikme istemiyorum. Öğleden sonra inceleyip göndermem gerek.
Ay zevklerim değişti yoksa. Şuna bak. Milletin içinde altındakilere bağırarak hava atıyor. Ben bilirim senin gibi kadınları. Sırf zengin erkek tavlamak için çalışırsınız siz. Kocamın da gözüne sokacak o bacakları. Var ya eğer sen T'ysen.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey.
Rica ederim. 15 gün sonra randevu alın. Görüşürüz. Tuğçe Hanım.
Ahlaksız! Utanmaz! Ya ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Utanmaz seni utanmazsınız!
Hanımefendi.
Bırakın beni! Bırakın!
Hanımefendi. Sakin olun. Burası hastane. Hanımefendi sakin olun. Hanımefendi.
Gel buradan utanmadan evli barklı. Ne yapıyorsun?
Hanımefendi durun. Simay.
Tanıyor musunuz bir de? Tanıyor tabii kocama beni.
Simay dur.
Göreceksiniz. Tamam ben... Polis çağıracağım. Polis çağıracağım. Polis çağıracağım. Ben böyle bir şey görmedim.
Simay. Bütün hastaneye rezil oldum senin yüzünden. Kadın şikayetçi oldu. Olay yönetime kadar gitti. Dua et de beni işten atmasınlar.
Ya özür dilerim. Ben böyle olacağını bilemedim. Ya ben sandım...
Ne sandın ya? Hastalarımla oynaştığımı mı sandın? Ne sandın Simay? Ya böyle bir şey nasıl düşünürsün sen ya?
Telefondaki mesajları görünce o kadından geldi zannettim.
Hangi mesajı?
T'den gelen mesaj. Ya telefonda T diye biri kayıtlı. Ya kim o ayrıca? Bir dakika kim o T ya? Bana bunu bir açıklar mısın sen?
Sen benim telefonumu mu kurcalıyorsun?
Ya günlerdir gizli gizli mesajlaşıyorsun. Ya ne yapayım ben de mecbur kaldım yani.
E o zaman niye gelip benimle konuşmadın, bana sormadın?
Hakan uzatma. Bak kim bu T söyle.
Öğrenmeden vazgeçmeyeceksin değil mi?
Madem suçsuzsun buyur ispatla o zaman.
İyi. Al. Al ara T'yi de kimmiş öğren. Konuş. Ara ara.
Çalıyor.
Hı hı.
Alo, Hakan.
Erkek sesi mi?
Evet. Erkek sesi çünkü o bizim Tolga. Hakan konuşsana oğlum.
Alo Tolga, ben Simay.
Konuş konuş. Anlat böyle böyle yaptım de. Simay, sen misin? Bir şey mi oldu? Niye Hakan'ın telefonundan sen arıyorsun?
Tolgacığım, Bengüsü Hakan'ın telefonunu kurcalarken yanlışlıkla şey yapmış da... Oldu o zaman, görüşürüz, teşekkürler. Ay, sen Tolga ile mi mesajlaşıyordun? Niye söylemiyorsun bana bunu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.